Peygamber Efendimiz zamanında teravih namazı uygulaması nasıldı? Peygamberimiz zamanında teravih namazı diye bir namaz yoktu ki uygulaması olsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem senenin her günü yatsı namazından sonra 11 rekat namaz kılardı. Yatsı namazının arkasındaki 2 rekatla bizim kıldığımız 3 rekatlık vitir dahil. Hatta bazıları sabah namazının 2 rekatını da dahil ederler. Onları dahil ederseniz işte 2 rekat kalıyor yani işte geriye. Peygamberimiz bu namazı tabi akşam biraz uyuduktan sonra kılıyor. Zaten ayet-i kerimede Estağfirullah ve minel leyli feteheccet bihi nafileten lek diyor Allah-u Teala. İsra suresinin 179. ayeti galiba. Hı? Ha, 79. ayet. Şimdi ve minel leyli feteheccet bihi nafileten lek. Sana mahsus bir emir olarak gece kalk teheccüde bulun diyor Allah-u Teala, emir veriyor. Onun için Peygamber Efendimiz'e farzdır bu. Bizim için de Peygamberimiz yaptığı için, tavsiye ettiği için, ayet-i kerimelerde de buna teşvik olduğu için çok sevaptır. Peygamberimiz senenin her günü 11 rekat kılıyor Ayşe validemizin bildirdiğine göre. Ramazan'ın son 10 gününde mescitte itikafta bulunuyor. İtikafta bulunduğu için bu namazları bu defa mescitte kılıyor. Daha önce hep evinde kılarken mescidin içerisinde işte Türk çadırı dedikleri bir çadır yapılıyor. Orada kılıyor Peygamberimiz. Ayağa kalktığı zaman gözüküyor. Müslümanlar da Ramazan'da mescitte kalıyorlar. Bir gün Peygamberimiz bu gece namazını kılarken Müslümanlardan bir grup arkadan ona uyarak namazı kılıyorlar. Ertesi gün herkese haber veriyorlar. Bu gece Peygamberimizle beraber namaz kıldık diye. Peygamberimizin haberi yok arkada onunla beraber namaz kılanlardan. İkinci gece cemaat çoğalıyor. Üçüncü gece Peygamberimiz artık o bulunduğu yerden ayağa kalkmıyor. Artık oturduğu yerden mi kılmış, nasıl kılmışsa kılmış. İşte Peygamber Efendimizin teravihi dedikleri bu. Bugünkü kılınan teravih Ömer radıyallahu anh zamanında ortaya çıkmış. Tabii kendisi halife dolaşıyor. Mescide bakıyor ki mescit ağzına kadar adam dolu, namaz kılıyorlar. Millet gece namazı kılıyor. Yani yatsı bitmiş, biraz dinlenmişler, geliyorlar işte mescitte kılıyorlar gece namazı. Bazıları cemaatle kılıyor, bazıları tek başına kılıyor. Orada burada böyle tüm mescidin içerisinde. Diyor ki bunlar madem bu namazı kılıyorlar, bir tane imam tayin edeyim de cemaatle kılsınlar. İşte o şekilde başlıyor bu namaz. Ama Hazreti Ömer diyor ki şu anda evlerine gidip yatanlar burada bu namazı kılanlardan daha iyi durumdadırlar. Çünkü Peygamberimiz böyle bir namaz kılmamıştı. Ve kendisi de kılmıyor o namazı. Şimdi bizim fıkıh kitaplarına bakarsanız bir şey teravih namazı sünnet-i müekkede olmuş. İşte olayın esası bu. Anlaşıldı mı?